O mu bu mu? Kiminle müze gezmeye giderdin? Diye soracağız. Müzede ne halt edeceğine sen karar ver. İlk seçeneklerimiz Roger Waters'la mı giderdin yoksa Thom Yorke'la mı?
Thom Yorke'la ya.
Thom Yorke'la neden?
Bir iki bir şey de.
Mi?
<laughs> Yani Thom Yorke'un kafasıyla bir müze gezmek daha çok isterdim zannedersem.
Evet. Enteresan olabilir.
Evet.
Peki Thom Yorke mu, Çetin Tekindor mu?
Çetin abi, yani Çetin abi çok görmüş geçirmiş biri olduğu için bu gelmez diye tahmin ediyorum zaten. O ben gezdim yavrum orayı falan diyebilir bize.
<laughs> O yüzden Thom Yorke'la devam ediyor.
<laughs> Thom Yorke. Evet.
Thom Yorke mu yoksa Golshifteh Farahani mu? Ne lan bu, nasıl okunuyor bu?
Ha, Golshifteh Farahani. Ben de bilmiyorum nasıl okunuyor.
Oraya kadar ben de geldim.
<laughs>
Evet.
Evet. İran asıllı ama şu an Avrupa'da oyunculuk yapıyor. Yani çok aktivist de ruhu olan bayağı aşırı iyi bir oyuncu aslında ama Thom Yorke'la devam etmek istedim.
Hı. Thom Yorke'la devam ediyorsun. Neden? Çünkü aşırı bir oyuncu, ne gerek var?
<laughs>
<clears throat> Peki Thom Yorke mu, Meltem Cumbul mu?
Hay, Meltem Cumbul benim hocam konservatuvarda aynı zamanda.
Aynen.
O yüzden Thom Yorke'la <laughs> devam etmeyi tercih ederim.
Yani ne münasebet, Meltem de muhtemelen der ki ne yapıyorsun evladım?
Ne yapıyorsun Thom Yorke varken diye.
Thom Yorke'la mı peki Sydney Sweeney mi? Bu nerede? <laughs> Bu seçeneği kim koydu lan buraya? <laughs>
Aklımı çelmeye çalışıyor ama ne yolda?
Yani pek aklını Yok, çelebilirmiş de. <laughs> Çok kötü bir seçenek, aynen.
Çelebilir. Allah sahibine bağışlasın.
Allah sahibine bağışlasın kadar <laughs> kötü.
Thom Yorke'la devam edelim.
Başka bir şey duyabilir miydik acaba? Thom Yorke mu, Diane Kruger mı?
Aa, Diane Kruger.
Hah, bak bunlarla gel. <clears throat>
Evet, Diane Kruger'la tanışmak isterdim ya.
Evet.
Onunla devam edelim. Evet, Diane Kruger'la.
Diane Kruger'la devam. Aynen.
Evet.
Diane Kruger mı, Sertab Erener mi?
Ay, Sertab Erener. Ben bir gün vapurda güneşli bir gün en üst kattayım. <clears throat> Açık havada biraz da böyle yalnız kalmaya ihtiyacım var diyeyim. Tanınmaktan, görünmekten falan böyle imtina ediyorum. Biraz saklıyorum kendimi. Ve böyle etrafındaki insanlar böyle bir patır patır böyle bir aşağıya indiler. Aşağı, alt katta toplandılar falan. Böyle vapurda kimse yok. Ben de çok rahatım. Oh diyorum. Bir şey oluyor aşağıda ama hiç ilgimi çekmiyor falan. Sonra böyle tekrar bir süre sonra o insanlar geri geldi. Birbirlerine videolar izletiyorlar. Böyle bir gündem var ve ben vapurdaki bir olayı kaçırmışım yani. Yalnız kalmak falan artık hiç değil. Ne oluyor merak ettim. Gittim çocuklara yanaştım falan. Abi Sertab Erener aşağıda konser verdi dediler. Bir müzisyenle, sokak müzisyeniyle Sertab Erener vapura biniyor ve o olay.
Aa, hatırlıyorum ben onu.
Ben o olayı kaçırmışım.
Yukarıda yalnız kalacağım falan diye.
Aa.
Ve çocuklara böyle bir fotoğraf çekilsek de videoyu izlesem olur mu? <laughs> Demek mecburiyetinde kalmıştım yani. Madem kaçırmışım Sertab Erener'le gezelim ya.
Sertab Erener'le devam ediyoruz. Sertab Erener mi, Charlize Theron mu?
Sertab Erener'le devam edelim. Charlize Theron yani bir sefer Türkiye'de bir dizide oynadı galiba.
Yani
Pek değil mi?
oynadı mı bilmiyorum.
Kurtlar Vadisi'nde oynamamış mıydı Charlize Theron?
Yok. O Sharon Stone.
Ha, Sharon Stone. Ya Charlize Theron'la devam edeyim, ayıp olmasın o zaman.
<laughs> Memlekete geldi diye ben.
<laughs> Geldi diye.
<laughs> Charlize Theron mu, Hazal Subaşı mı?
Hazal Subaşı'yla devam edelim.
Tamam, yok ben şu an sanki başka çarem varmış gibi.
Hali ne diyeceğim?
Hazal Subaşı mı, Nicole Kidman mı?
Nicole Kidman'ın yeri ayrı hepimizde ya. Onunla devam edelim.
Bu kadar tutarlı olman beni çok heyecanlandırıyor.
Müthişim benim.
<clears throat> Hayır, Allah sahibine bağışladıktan sonra geldiğimiz nokta olarak.
<laughs>
<clears throat> Nicole Kidman mı, Esme Madra mı?
Ay Esme Madra tabii ki. Benim en yakın arkadaşım.
Bu ne ayran gönüllülük ya.
<laughs>
<laughs> Evet biliyorum.
Canım benim Esme. Yani en yakın arkadaşım Esme benim ve çok görüşemiyoruz bir süredir. Bir müze gezelim ya Esme'yle.
Tamam.
Gezmeyelim mi?
Gezin tabii Efe. Peki Esme Madra mı, Efe Tunçer mi?
Efe Tunç. <laughs> Efe gelmez.
Daha.
Efe seyahat etmez, çıkmaz yurt dışı. Efe'nin benimle ilgili şöyle bir hayal kuruyoruz. Nefret ediyor yolculuk yapmaktan.
Hı.
Bir yerlere gitsin, tatile gitsin. Yazın o yüzden hiç hoşnut değil. Hepimiz bir yerlere gidiyoruz o İstanbul'da falan diye. Şöyle bir plan yapıyoruz senelerdir. Havalimanına gidecekmişiz ve havalimanında viski içecekmişiz.
Ha. Ne? Nasıl?
Yani millet oradan tatile gidiyor, mis gibi bir şey yaşıyor falan.
Aa.
Yani oraya kadar gidebiliyoruz ama uçağa binmiyoruz.
Orada da...
Yani orada viski içip geri dönecekmiş.
Ama yani zaten o bayağı yurt dışına çıkmış kadar oluyorsun yani giderken.
Böyle bir hayalimiz var. Kadar olmuyor.
Yani hazır gitmişken bir yarım saat daha uçacağım be kardeşim.
Gel. Aynen öyle. Gelmez hep.
O zaman Esme ile devam ediyoruz.
Canım ben. Esme'yle devam.
Esme Madra mı, Zendaya mı?
Çok yumuşak karnım.
<laughs> Aynen, notumuz var zaten.
Evet.
Kırmızı çizgisi yazıyor.
Aynen. Aşkım ben bir gidip geleceğim. <laughs> Zendaya ile devam ediyoruz.
Hangi müzeye diye sormadık tabii.
Müze. <laughs>
Allah bilir nereye götürecek. Peki Zendaya mı, Dua Lipa mı?
Hiç Dua Lipa merakım olmadı Zendaya. Yetişemedim ben ona. Böyle bir...
Yani kayıtlar var şekerim diyeceğim ama.
Öyle mi?
<laughs>
Yapma ya.
Funda Eryiğit mi, Dua Lipa mı?
Peki kırmayayım sizi. <laughs> Ama yani insanlar.
Halk istiyor Dua Lipa ile yemeğe çıkmanı. O zaman Dua Lipa ile çıkıyorsun yemeğe.
Maalesef galiba.
O zaman gençlik.
<laughs> Peki Zendaya mı, Cansu Baydar mı?
Cansu Baydar tabii ki.
Ya tabii ki Cansu Baydar'la gidiyor müzeye.
<laughs>